Azar Azar Her Telden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nesrin. Bugün Karadeniz Ereğli Belediyesi bünyesinde açılmış olan Oyuncak Müzesi gezimizden bir kesiti sizlerle paylaşıyor. Beğeneceğinizi umarak iyi seyirler diliyorum. Siz anlatın.
Bu milattan önce arkeolojik kazı çalışmalarında arkeologların bulduğu oyuncakların seramikten halleri. Aslında orijinalleri daha farklı müzelerde. Bize seramik olarak görselleri olarak gönderdiler. Yaptılar burada bizim için. Mesela bu bir bebek arabası. Bu 7500 yaşında bir araba. Bunun orijinallerini ben size aşağıda göstereceğim. Bu alforaları bilirsiniz zaten, testileri. Alfora diye geçer testiler. Yine aslında buradaki bazı oyuncaklardaki amaç oyuncakların ham maddeleri tahtadan, ahşaptan, metalden, demirden, plastikten yapıldığını göstermek.
Evet.
Ama o dönemlerde bilirsiniz ki daha çok tahtadan, çamurdan oyuncaklar varmış ya da kumaştan, bezden.
Evet.
Bunlar işte tahtadan yapılan işte ördek arabaları, kamyonlar, işte tren vagonları gibi. Buradaki dolaptaki oyuncaklarımız işte buharlı trenimiz, kömürle çalışan, çevirmeli helikopterimiz, işte denizaltımız, yine pompalı denizaltımız, lokomotiflerimiz bu şekilde. Bunlar polimer bebeklerimiz, Eskişehir yöresine ait. Tamamen yöresel kıyafetleri simgelemek adına bir sanatçımız yaptı, gönderdi bunları bize. Tamamen böyle çok gerçeğe çok yakınlar ve çok narinler.
Evet.
Hemen yan tarafındaki dolabımızda aslında bu oyuncakların birçoğu, birazı Ankara Üniversitesi'nden gelen oyuncaklarımız. Türkiye'nin ilk oyuncak müzesi Ankara Üniversitesi bu arada. Oradan bize birkaç yıllığına sergi için gönderildi. Arada bir değiş tokuş yapıyoruz oyuncaklarımızı. Bunlar yine dünya bebeklerinden strafor bebekler, hamur bebekler, hamurdan yapılan, kağıt hamurundan biblolar, plastik bebekler. Bunlar işte kağıt mendillerden yapılan hayvancıklar. Eskiden işte büyüklerimizin oyuncak bulamadığı dönemlerde kendileri ürettikleri oyuncaklar. İşte kağıttan mendiller, kumaştan fareler gibi. Yine böyle demirden, metalden eski dönemi anlatan araçlarımız, oyuncaklarımız.
Şu nedir? Altı.
Tren yolu, trafik yolu.
Trafik.
Hı hı, trafik yolu. Hemen onun yan tarafında sizler daha iyi bilirsiniz. Merdane çamaşır makinesi, dikiş makinesi, kazanlı, kömürlü ütü, yine körük. Onları şimdi sizler daha iyi bilirsiniz.
Evet.
Yine plastikten oyuncaklarımız, işte sihirbazlarımız, taklacı palyaçolarımız, plastik oyuncaklarımız, misketlerimiz. Burada ise müzik dolabımız var. Bizim müzik aletleri dolabımız, kavallarımız, kemanımız, el davulumuz, yağ tenekesinden yapılan tef. Bu orijinal bir oyuncak. 1991 yapımı, Akşehir'de yapılan yağ tenekesinden, orijinal yağ tenekesinden yapılan bir tef.
O zaman yapılmış.
Evet, o zaman yapılmış. Burası çocuklar için bizim selfie köşemiz. Burada fotoğraflarını çekiyoruz. Yine çocuklarımız için sanal gözlük odamız var. Burada gözlüğü takıyoruz. Çocuklara 3 boyutlu videolar izletiyoruz. Akvaryum gibi, işte Jurassic Park gibi.
Hı hı.
Hemen devam ediyoruz bu şekilde. O bahsettiğim 7500 yaşındaki arabanın orijinal resmi burada.
Evet.
Burada yine en can alıcı noktalar süt kamyonları, mahalle arasında dolaşan süt kamyonları, tüp kamyonları, eski çöp arabaları, petrol arabaları, çimento arabaları. Biraz daha günümüzde de andırıyor ama bunlar eski dönemdeki halleri.
Yapılanlar.
Burası uzay köşemiz, uzay mekiklerimiz, astronotlarımız, uzay araçlarımız, robotlarımız, dürbünlerimiz gibi. Burası artık biraz daha tarıma yönelik. İşte kaan arabalarımız, bez bebeklerimiz, minyatür kuyumuz, işte fıçımız, fırçımız diye geçiyor, sapanımız vesaire. Bu aşık kemikleri.
Fıçı hangisi?
Şunlar. Yayık yapıyorlarmış ya. İşte kemiklerimiz var. Küçükbaş hayvanların diz kapaklarında bulunan kemikler. Bunları çocuklar uzun yıllarca hayvanların işte kesilmesini bekliyorlarmış. O kemikleri alsınlar, kurutsunlar, rengarenk boyasınlar ve misket oynasınlar. Bunun için yapıyorlarmış. Yine bezden bebeklerimiz var. Eski dönemdeki beşikler. Yine burada akıl zeka oyunlarımız, demirden akıl zeka oyunlarımız, bisikletlerimiz, masa futbolumuz var. Biliyorsunuz bunu eskiden gazoz kapaklarıyla, daha sonraki dönemlerde küçük demir paralarla masa üzerinde oynanan masa futbolumuz.
Ve de düğmelerle.
Sizler düğmelerle de evet. Çevirgeçimiz, demirden çevirgeçimiz.
Evet.
Yine eskinin çocuklarının kullandığı demir arabalar. Bunun ucuna tel araba, evet tel arabalar.
Tel arabalar.
İp bağlayıp veya sopa bağlayıp çekiyorlarmış. Şimdi burası tarım aletleri dolabımız. Yaba, sapan, düven, traktörümüz, ahşap baltamız, nacak diye de geçiyor.
Ahşaptan.
Tarım aletleri dolabımız. Bunlar makromeden yapılan el işçiliği salıncak. Çocuklar eskiden bu salıncaklarda da sallanırlarmış, büyürlermiş. Burası yine yöresel bebeklerimizi anlatan Safranbolu dolabımız. Safranbolu yöresel bebeklerini anlatıyor. Yine aslında büyüklerimizin de kullandığı, hala da aslında köy evlerinde var bu yorganlardan, döşeklerden, sömyelerden, divan sömye diye de geçiyor.
Evet.
Yine sembolik Nasrettin hocamız ve yaşlı bir teyzemizi anlatan bir bez bebeğimiz, kitre bebeğimiz aslında bunlar. Sivrihisar yöresel bebeklerini anlatıyor. Bu dolabımızda evet o Safranbolu evimiz.
Şu Safranbolu evi.
Yine burada da Ankara Üniversitesi'nden bir dolabımız var. Eski kumbaraları, ahşap puzzle'ları anlatan, akıl zeka oyunlarını anlatan dolabımız. Yine burada eskiden çok oynanan kuklalarımız, parmak kuklalarımız, ip kuklalarımız, peluş oyuncaklarımız var. Şunlar parmak kuklalarımız, Pinokyolarımız. Yine burada bez bebeklerimizin çeşitleri var. Eskiden biliyorsunuz oyuncaklar olmadığı için büyüklerimizin çocukluk dönemlerinde çomakla, sopayla ya da böyle kumaşla, bezle, pamukla bebekler yapıp bunlarla oynarlarmış. Eskinin can alıcı aslında oyuncağı topaç. Bunlar topaç, yoyo, ip atlama. Bunlar daha çok oynanırmış.
Şu nedir?
O çevirme şey gibi.
O saplı tahta, evet, tahta araba. Hani o demirin aslında demirden bir önceki hali sürme araba.
Sürme, sür. Ahşap, evet.
Hatta şu kaynana zırıltısı diye geçen. Şu oku kolu çevirdiğinizde tak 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 ses yapıyor. İşte sembolik kaynana zırıltısı demişler o zamanlar.
Kaynana zırhlısı. Evet.
Kaynanalar bize kızmasın lütfen. <laughs> Bunlar bir koleksiyon. Tamamen metal arabaları anlatan bir koleksiyon. Eski arabalardan, yarış arabalarından anlatan. Artık biraz daha böyle günümüze doğru geçiyoruz, 90'lara doğru. İşte 90'larda kullanılan oyuncaklardan. Çocuklara burada şey anlatmaya çalışıyoruz. İşte daha eski yıllarda ve daha artık günümüze göre gelen yıllardaki değişimleri anlatmaya çalışıyoruz. Oyuncak değişimlerini. Yine burada Pikachu'lar, işte korsanlar, ninja kaplumbağalar, Susam Sokağı, Barbie'ler, Rapunzel'ler, Ekşimenleri anlatan işte daha 90'lar, 2000 yıllara doğru yavaş yavaş geliyoruz. Yine burada bir araba koleksiyonumuz var çeşitli. Bunlar artık tamamen günümüz bir oyuncak firmasının bize hediye ettiği oyuncaklar ama eskiyi anlatan bir oyuncaklar, eski masal kahramanlarını anlatan bir oyuncaklar, el işçiliğini gösterdiği ahşaptaki oyuncaklar. Hemen bu tarafta yine aynı şekilde ahşap oyuncaklarımız. Ama şu melodi ağacından yapılan bir oyuncağımız. Rivayete göre Osmanlı döneminde melodi ağacının çıkardığı seslerde insan ruhunu dinlendiren bir özelliğe sahipmiş. Bu bilyeleri buradan, bu parçalardan tek tek bıraktığınızda sanki su sesini andıran bir ses çıkıyor ve insan ruhunu bu şekilde tedavi ederlermiş Osmanlı dönemlerinde. Daha çok ruhani olarak tedavi amaçlı uygulanırmış. Yine bunlar da ahşaptan puzzle'lar. Burası yöresel bebek dolabımız. Bu en sondaki Ardahan Damal bebeğimiz. Coğrafi işaret almış bir bebeğimiz. Coğrafi işareti bilmeyenler için de söyleyelim. O yöreye ait tescillenmiş bir bebek. O yöreye tamamen o yöreye ait olduğunu gösteren bir bebek. Uluborlu, Isparta Uluborlu bebeklerimiz. Bu bebeklerimizin aslında özellikleri 3 etek katlamaları olması, işte altlarına şalvar giymeleri, başını bu şekilde kapatmaları. Bu ve bu Isparta Uluborlu bebeklerimiz, Kayseri bebeklerimiz, yöresel bebeklerimiz, Alaplı kitre bebeklerimiz, gelinle damat, Ereğli bebeklerimiz. Burada minyatür küçük evlerimiz var. İçindeki işçilikleri varıncaya kadar çok sevdiğimiz biri bize hediye etti.
Muhteşem.
Elpek dokuma tezgahımız, Ereğli'nin olmazsa olmazlarından elpek dokuma tezgahımız ve elpek evimiz hemen arkasında.
Hı.
Onun yanında yine Ereğli'nin vazgeçilmezi biliyorsunuz, Ereğli'nin Osmanlı çileği meşhur ve Osmanlı çileğinin Osmanlı, daha doğrusu çilek bebeklerini anlatan bebeklerimiz, Ereğli çilek bebeklerimiz. Yine bu dolabımızda Birçok ülkeden bize hediye gelen oyuncaklarımız. Yukarıdakiler Ukrayna bebeklerimiz. Buradakiler İspanya, İtalya'dan gelen karışık bebeklerimiz. Aşağıdakiler Japonya'dan gelen oyuncaklarımız ve Macaristan'dan gelen zeka küpümüz ve iskambil kağıtlarımız. Burası bizim Almanya Düren kenti, bizim kardeş belediyemiz. Kardeş belediyemizin bize hediye ettiği oyuncaklar. Onların çocukluk dönemlerinde kullandığı oyuncaklar. Alman bebeği domino taşları, patenlerimiz, hatta bebek önlüklerimiz.
Evet.
Hemen burada yine karışık biraz daha güncel amigurumi bebeklerimiz ve ahşap kukla bebeklerimiz. Yani nereden nereye geldiğini göstermeye çalışıyoruz. Balerin bebeğimiz, sallanan papağanımız, denge oyuncaklarımız. Örgü bebeklerimiz, yine Ispartalı Bor'dan gelen bir örgü bebeğimiz. Bu da öyle Antalya'dan gelen bir ev ödevi için hazırlanmış bir bebeğimiz. Yaklaşık 30-40 sene önce hazırlanmış bir bebeğimiz.
Kaç?
30-40 sene önce hazırlanmış, ev ödevi için hazırlanmış bir bebeğimiz. Yine burada da bizim eski dönemden anlatan oyuncaklarımız var. Faytonumuz, aslında bisikletli faytonumuz ve en alıcı itfaiye aracımız var. Yine burada uçaklarımız var. Hemen yukarıda uçaklarımız var. Ve Luna Parkların olmazsa olmazı sihirli aynalarımız var.
Evet.
Bizim burası sadece bu kadarla kalmıyor oyuncak evimiz. İki bölümden oluşuyor. Bir de atölye alanımız var bizim. Çocuklar o atölye alanında belirli periyotlarda ve belirli yaş gruplarında programladığımız atölye çalışmaları yapıyorlar. Her türlü aktivitelerini yapıyorlar ve aynı zamanda gelip oradaki oyuncaklarımızdan da oynayabiliyorlar. Tapaçlarımızdan veya oradaki güncel oyuncaklarımızdan da oynayabiliyorlar. Çocuklar burada özgürce zaman geçirebiliyorlar açıkçası.
Burada çocuklar zaman geçiriyor yani.
Tabii ki.
Geliyor.
Evet, geliyor.
Ay çok güzel ya.
İstedikleri gibi zaman geçirebiliyorlar.
Çok güzel. Ay, ilk defa oyuncak müzesine gelebildim. Hep çok istediğim halde.
Bizimki biraz daha küçük çaplı ama inşallah hedefimiz daha da büyümeye yapmak.
Güzel, büyüyecek tabii ki. Ne zaman açıldı?
Geçen sene Temmuz ayında açıldı. İşte bu sene Temmuz'da bir yıl dönümümüz olacak inşallah.
İnşallah. Çünkü ilk defa gördüm ben. Hep geliyorum buralara. Hani geldiğimizde geçtiğimiz sokak.
Her zaman bekleriz. Hatta sizin evinizde, kıyınızda, köşenizde böyle oyuncaklarınız kaldıysa biz de bunu sizin adınıza burada sergileyip gösterebiliriz.
Memnuniyetle. Memnuniyetle.
Teşekkür ederim.
Kanalıma abone olup beğen butonuna basıp farklı fikir ve düşüncelerinizi yorum kısmında belirtip sayfanızda paylaşarak kanalıma destek olursanız çok mutlu olurum. Bugün de bu kadardı. Bir sonraki videomda görüşünceye kadar hoşça kalın, mutlu kalın.